Tan tan tan, tun tun tun, tantun tantun tantunispor'la yepyeni bir Analig heyecanına, analig serüvenine hepiniz hoş geldiniz. Tam 10, 29. bölüm hemşerim. Buradan Gümüşhane'ye, Gümüşhane'den bizleri takip edenlere, Tantunispor'u fanlarına, hayranlarına ve sevenlerimize kocaman bir merhaba ve sevgiler. Ana lige kaldığımız yerden devam ediyoruz gençler. Bakalım en son neler yapmışız. Hemen şuradan oyun planı diyelim. Yeni transferlerimiz göz dolduruyor. Şimdi Renato aşağı bakıyor. Yeni transferlerin aşağı bakmasını dondurma. Güle güle çocuğum. Aşağı bakanı göndeririz gençler. Muslera. Başlama vuruşu diyoruz Tantuni Spor'umuza. Yürekten gönülden başarılar diliyoruz. Eğer olur da gol atacak olursak her zaman olduğu gibi salla kafayı, gol müziğimiz var. Hazır mı kafalar? Salla. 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 Salla kafayı, salla. Ve eğer olur da gol yiyecek olursak ki hiç ama hiç istemiyoruz. Neyimiz yanımızda? Haydi bakalım be. Başlıyor Tantan'ın vuruşuyla. Mendy, Guendouzi. Şimdi şurayı gördük. Mes. Mes verdi. Van Bissaka. Guendouzi. Şimdi gördü Mendy. Tekrar Guendouzi, kandırıyorum orayı gençler. Guendouzi'den ileri doğru güzel bir pas. Vardy önünü açtı. Vardy vurdu, gol. Allah seni bildiği gibi yapsın. Guendouzi yer onu, yer. Allah'ım. Ama hayır. Merih Demiral sen ye. Sen ye onu. Çok güzel. Verebil o pası. Guendouzi şimdi verdi Mendy. Mendy verdi. Vardy verdi. Tomane batacak, beleş gol. Ulan ya. Ulan ya. Hele geçen bölümde yaşananları hatırlamak istemiyorum ya. Geçen bölümde yaşananları hatırlamak istemiyorum. Neydi o? Hadi bakalım, oyuncular değişti en azından, tamam. Carlo, eyvah. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Merih Demiral ayağının altı kaplatacağım. Hakan bir şey yap. Bir şey yap Hakan. Koş biraz ya. Hakan be, bu ne? Hakan bu ne? Tamam, iyi gidiyorsun. Bir şey demedim. Bir kere daha. Ora değil. Şuraydı. Şuraydı. Tamam. Haaland. Tamam. Tamam, bir şey yok. Bir şey demedim. Ak ak. Hakan'ım ak. Hakan ya. Orta gol olur. Vardy. Gol! Ay! Ay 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 ay. Tamam tamam, güzel güzel diyor Hasan Mustan. No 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 no. Bournemouth 0-0. Şut yok adam gibi. Bu nasıl bir maç oldu? İğrenç bir maç oldu ya. Şuna bakın gençler. İstemiyor. Berabere kaldık ya. Bir kaleci eğer maçın adamı seçilmişse diyecek lafım yok. Chelsea yenmiş. Arsenal yenmiş. Liverpool zaten affetmez. 3-1 yenmiş, geçmiş olsun. İkinci sıradayız.
Hiç ya var ya. Şampiyonlar Ligi. Şampiyonlar Ligi maçımız olacak. Hadi be çocuklar ya. Hadi be çocuklar be. Nice. Böyle başlatıyorum. Başlama vuruş. Hadi be Tantan ya. Şampiyonlar Ligi kardeşim. Hadi bakalım. Bu maçta Şampiyonlar Ligi, bunu almamız lazım artık. Ve oyuncular hazır. Hadi Tomanem, Kaptein Tomane. Bak üzerimde Samsunspor'un forması var. Üzerimde bugün Samsunspor'umuzun forması var. Tomanem. Oy adamsın. Verdim pası. Kafa golü. Kafa golü. Oy Hakan. Adama WWE yaptı. Aa çıkmamış. Sanchez indir. Sanchez ne yapıyorsun? Hakan koş. Hakan atarsın sen bunu. Sen Hakan'sın. Ne yapıyorsun ya? Abo! İlk maç 3-1 bitmişti. 3 tane gol atmamız lazım. Bu takım şu an ölü ölü. Ak ak Tomane bak bakma. Tomanem hayır. Gole gidiyorsun sakın. Tomane bitele. Tomane köşeye. Gol! Tomane!
Tan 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 tun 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 tantunispor.
İşte bu.
Tan tan tun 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 tantunispor.
Hazır mı kafalar? Tomane için. Salla. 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 Salla kafayı salla. İşte bu. Sonunda attık bir ama yetmez. Kesmez. Kesmez biz ama adamsın Tomanem. Burada öyle bir omuz koydu ki. Kaleci ne yapsın? Nice. Şu bir. Hadi diyor. Hadi diyor. Bak bak Tomane'nin ruhuna gelin. Çok iyi başladık yalnız ya. Gençler açık söyleyeyim umudum yoktu. 3-1 çok gıcık bir skor çünkü. Hadi ama yemememiz lazım. Yemememi. Carlos. Tamam abi hemen abi. Renato. Messi. Tomanem gördüm seni ama dur. Ay geçsin o tamam. Çok Tomane gör. Çok güzel. Ak oradan kanattan birisi. Çok güzel ama biraz kötü bir pas oldu. Biraz evet ayarsız bir pas oldu. Çünkü erken oradan gelir diye bekledim. Maşallah gelişine paslarınız efsane Real Madrid Bey. Gelişine paslarınız efsane Real Madrid Bey. Açıl oradan. Oy çok panik oldum. Bu maçlar beni benden alıyor. 26. dakika ikinci golün vakti. İkinci golün vakti. Vardy. Gel. Gel. Gel çocuğum gel. Üst. Gördüm. Çok güzel kaçtı Hector. Orta kafa gol. Ay! Ay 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 ay. Allah deli genç Osman gel. Messi rica ediyorum Messi. Messi rica ediyorum. Senden başkası yapamıyor bunu. Ya hayır ya nasıl geliyor Kroos öyle bana? Ya sinir oluyorum ya. O kadar hızlı nasıl gelebilir o Kroos? Alsam yemin ediyorum oynamaz.
İçeri giremiyoruz. İçeri giremiyoruz. Bir katakulli yapmam lazım. Gitti güzelim pozisyon ya. Gençler deli gücü geliyor. O taktikte. Düşünebiliyor musunuz? Messi'nin hızını düşünün. Ya Kroos kim? Hayır, gol yiyeceğiz eyvah. Uy, dondurma eldivenlerinden öpüyorum, dondurma. O pozisyonda Toni Kroos'a deli gücü geliyor. Hızı kaç ya Toni Kroos'un? Hocam bitir hocam. Hocam bitir, gol yiyeceğiz çünkü. Senin 45 artılarını biliyorum ben Babür. 45 artılarını biliyorum. Hocam bitir. Kay ona. Hayır ya, topa kaydım ben. Topa kaymıştım. Of. Nasıl gerildim anlatamam. Hocam bitirecek misin? Bitirecek misin? Bitirme. Bitirme hocam. Bitir tamam. Bitir. 1-0. 7. dakika. Bir şutumuz var. O da gol ya. Hakan Renato'ya ver tekrar. Vardy. Görüyorum ama dur oradan atamam sana. Şimdi gel Vardy. Vardy döner misin artık önünü ya? Çık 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 çık. Vallahi çocuğum Vardy yani. Topa doğru gelmek varken bekliyorsun öyle. Müdahale etmem lazım. Oyuna müdahale. Oyunu değiştirecek bir isim lazım bana. Oyunu baştan sona değiştirecek bir isim lazım. Tomanecim. Çıkıyor, Hasan Mustan giriyor. Bizi çok zaman kurtardı Hasan Mustan. Hadi çocuklar. Yok, çok ruhsuzlar. Ve yapamıyorum hiçbir şey maalesef. Çünkü biraz böyle bir iyi gittik ya. Bir ona bir fren, el freni gerekiyordu. Golü de yiyeceğiz zaten. Haaland. Kim koşuyor? Hasan Mustan koşuyor ama Haaland. Haaland köşeye göm onu. Haaland! Sarı civciv.
Tan tan tun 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 tantunispor.
Sarı civciv. Altın çocuk.
Tan tan tun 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 tantunispor.
2. Haaland. Nasıl koştu? Bırakmadı topu. Acaba Hasan Mustan'ı atayım mı dedim. Dedim ki dur vur ona, vur, solu pistir. Hazır mı kafalar? Salla. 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 Salla kafayı, salla. Tamam çok sallama. Bir gol daha lazım. Bir gol daha lazım. Haaland. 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 Sarı civciv. Bak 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 bak, inada bak. Höbeley. Ne oldu kaleci? Eğer gol olmasaydı çok üzülürdüm. Çünkü niye Hasan Mustan'a vermedim diye pişman olurdum gençler. Haaland geldi. Hasan Mustan'a hak dedim. Hasan Mustan'a hak dedim. Haaland koşuyor ama. Hocam penaltı. Hocam kırmızı kart yapıştır. Vallahi var ya inerim sahaya. Sahaya inerim hocam.
Sakın bir daha yapma, kulağını çekerim. Bak vallahi kulağını çekerim. Haaland al onu. Haaland, Haaland. Hasan Mustan'ı gör. Gördün mü? Hasan Mustan sakla. Haaland'ı gör. Gördün mü? Haaland dön vur. Gol olsun. Hocam penaltı. Hani böyle bir sınır vardır ya. Sınır böyle o gamepad'i böyle hani ulan çarpayım dersin, ulan dersin pahalı da alamam da bir daha falan. Vallahi oraya geldim ben. O neydi ama ya? O artık neydi yani? Penaltı o Haaland'a yapılan. Çok güzel. Haaland. Hocam eğer buna kırmızı vermezsen. Sarı mı? Arkadan müdahale bu. Sana futbol kitabı hediye edeceğim hakem. Ya sana futbolun kitabını göndereceğim. Beyler gol yemeyelim atarız. Bak gol yemeyelim atarız. Şimdi biraz sakin. Evet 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 Guendouzi yürü yürü, önün boş. Ama birisinin desteğe gelmesi lazım. Şimdi kanadı gör, şurayı gördüm. Hasan önüne çek topu. Hasan şunları yap artık. Allah Allah, omuz koyan top alıyor ya. Çıldıracağım gençler, ciddi ciddi çıldıracağım. Ha! Omuzu koyan topu alıyor ya. Bu ne bolluk. Şuna bak. Renato bunu yaz, efsanesin. Renato Sanchez bonusun benim. Gol! Renato Sanchez! Buradayım hocam. Bana verdiğin paraların hakkını sonuna kadar çıkartacağız diyor. Ağlamak istiyorum. Renato. Hazır mı kafalar? Salla. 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 Deli gibi deli gibi salla. Renato Sanchez. Şampiyonlar Ligi'nde Real Madrid'i eleme turunda, rövanş maçında, kendi evimizde çimlere mi gömüyoruz? Haaland aç mısın hala? Aç mısın hala? Aç mısın hala Haaland? Haaland! Haaland! Ortasını yapıyor. Ah bre deryalar Subasic bitir hocam. 4 dakika mı? Alkışlıyorum seni. Alkışlıyorum seni hakem. Alkışlıyorum seni. Renato bitmiş haliyle atarsa bir de bitmemiş haliyle neler yapar düşünün. Oy! Bir daha, bir daha kay. Kaydım. Tamam çok güzelsin Roberto Carlos, sen var ya. Ver o pası. Hocam bitti. İşte bu. İşte bu. Kendi evimizde. Ne oldu ya? Allah Allah. Allah Allah ne oldu ya? Her türlü yendik. Önemli olan oydu.
Yes, budur Real Madrid. Maçın adamı Tomane gençler. 7.5 ortalamayla Tomane olmuş. Güzel maçtı. Diğer skorlara bakalım. Barcelona 2-0 yenilmiş Arsenal'a. Borussia 5-3 yenmiş Ajax'ı. Manchester 3-2 yenmiş. Paris 2-1 yenilmiş Inter'e. Ne oluyor ya, bunlar nasıl skorlar? Atletico 4-2 yenilmiş Liverpool'a. 512'ye sattık Messi'yi. Carlos'a istek var 158, kabul etmiyorum. Neden kabul etmiyorum? Çünkü 250'yi kabul etmemiştim ben. 250. Eder Militao'ya teklif var 39 milyon euro. Biz bunu kaça almıştık? Mesut Özil. Allah'ım şükürler olsun ama pazar değerinin çok altı. Yeniden görüşme yap. Mesut Özil'i biraz arttırır mısınız please? Bak 13'e veririm. 13'e tamam diyeyim, vereceğim. Ve son maçımızı yapacağız. Norwich City. Gece olsun. Diyor ki hocam diyor. Haaland tamam senle başlayalım hadi. Gençler ara sahnelerde bazen böyle şu anda oluyordur. Drop giriyor. Bu kaliteyle alakalı ve herhalde oyunun yapısıyla alakalı. Tam bilemiyorum, onu çözeceğim yayından sonra. Norwich City ve şuna da 5 çakmak istiyoruz. 5. Çocuklar saldırın. Saldırın Seferoğulları. Saldırın Tellioğulları. Pası şuraya verecek. Kapat önünü, kapat önünü, kapat önünü. Veremesin, veremesin. Kapacağız, o top bizim olacak. Evet kaleci rastgele tepti, top benim. Tamam, top benim dediğim gibi. Gördüm şimdi. Gördüm. Geçsin artık. Messi! Affettiriyor kendini Leo Messi. Vur kır parçala bu maçı kazan. Messi. Hasan Mustan çıldırdı. İşte bakın tablo. Tantunispor. Hey! Messi. Hocam dedi öncekinde evet dedi atamadım ama dedi ayağım ısınmamış dedi. Atarım dedi. Haaland aferin sana asist yapıyor. Ne oldu, kaleci çaresizliğe uzanıyor. Salla. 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 Salla kafayı salla. Naisingen. Aferin be Messi be. Helal olsun sana be Messi. Küçük eniştem benim. Keçim benim. Bak bak. Sevgi yumağı oldular. Sevgi pıtırcığı oldular. Şu bir. Aferin Messi. Gençler çok iyi oynuyor rakipler. Özellikle böyle takımlar. Bournemouth, Watford, bilmem ne, North City, Norwich City. Böyle takımlar acayip güzel oynuyor. Ama ona rağmen offside yok. Vardy, bana bir gol sözüm vardı. Haaland'ı attırır mısın? Haaland'ı attırır mısın? Haaland boş kale gol! Haaland! Sarı civciv! Neler oluyor? Neler oluyor? Gol üstüne gol!
Kaleci çıldırıyor. Oyuncular çıldırıyor. Haaland helal olsun size çocuklar. Ama görüyorsunuz Vardy bencillik yapmıyor. Salla kafayı, salla. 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 Salla, salla, salla. Nice. Görüyorsunuz ben kaleye vuruyor gibi göründü değil mi orada? Haaland öyle bir vuruyor ki ağların sağlamlığını test ediyor adeta. Sarı civciv. Renato alır. Alamadı. Ama tamam abi, hemen abi diyor. Roberto Carlos, Roberto Carlos, Roberto Carlos, Roberto Carlos. Şekil şükür hareketler. Verdi şimdi Hakan. Hakan, Hakan geri döndü. Hakan, Hakan kandırdı. Oraya değil, orada kim var oraya niye atayım ben? Renato'ya attım. Orada kim vardı da oraya atayım ben? Renato'ya atmıştım ben onu. Guthrie, Guthrie. Bayram. Verdi pasını Hernandez. Guendouzi. Kay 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 kay. Ay tamam, topa kaymıştım, topa kaymıştım. Bir şey yok. Kalk kalk. Ne oldu? Abi ne oluyor bu bayrama, ne oldu bayrama? Hah. Bugün bayram. Bitirdi hoca. 2-0. Hernandez topun altında kullandı şimdi. Carlos alamadı onu. Bırak çıksın, bırak çıksın. Nice. Merih. Oğlum ne yapıyorsunuz orada? Merih indir. Güzel. Renato. Ver. Guendouzi yapar pasını. Çağlar riskli pasta ama aldım. Messi şimdi. Messi şimdi gördüm. Verdim pası Hector Bellerin. Gördüm şimdi havadan bir top. Haaland alırsın. Oğlum Haaland bir zıplasana. Oğlum havadan top atıyorum sana, sen uyuyorsun. Alırım onu. Şimdi ver Renato'ya. Güzel pas. Hakan. Güzel pas. Vardy. Kötü pas. Haaland. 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 Haaland! Sarı civciv. 3 oluyor 3. Haaland. Ya. Haaland şurada affetmiyor. Adamın neresinden dolandın ya? Adamın çevresinde bir tur attı. Hazır mı kafalar Haaland için? Salla, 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 salla kafayı salla. Haaland adamın çevresinde bir tur atıyor. Biraz da fazla bastım burada aslında ama çok güzel yaptı plaseyi. Haaland aferin sana be. O bizim topumuz, alırız onu. Tamam Haaland. Verebildin mi? Verebildin. Messi şimdi. Messi. Messi. Driblingi çok sağlam. Şekil şükür hareketler. Verdi doktora. Doktor şimdi Renato'yu görecek. Renato şimdi gördü. Renato Hakan'ı görecek. Hakan'ı gördü. Hakan önüne çekti. Plase yaptı, gol. Haaland tamamladı, gol. Haaland.
Sağıyla da vuruyor, soluyla da vuruyor. Neler oluyor? Haaland'ın gecesi. Sağ ayağına kitap yazılır, sonuna da şu yazılır. Bu adam solaktı. Salla kafayı. Salla. Salla. Haaland için salla. Nice. Tribünler 5-5 diye bağırıyordu. 5. gol. Messi'den mi gelecekti acaba? 5. golü Messi mi atacaktı? Messi. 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 Lan oğlum kafanıza tüküreyim ya. Bu Messi'nin vuruşları. <laughs> Ne? Ya plase yapıyorum kafaya çarpıyor. Free kick yapıyorum kafaya çarpıyor. Dur. Dur bu değil. Sağ ayaklı kimse yok. Peki Hasan Mustan gel. Vinicius sağ ayaklı mıydı ya? Hatırlamıyorum ki. Sağıyla vursun artık. Aa, vuramaz ki. Önüne adam geldi. Nasıl geliyor skip? Skip nasıl geliyor skip? Roberto Carlos! Oy! Bazuka! Hector senin topun. Hector sakın senden çıkmasın. Hector sakın senden çıkmasın. Ben bu saçma oyunu biliyorum. Carlos hocam bari bir gol diyor rakip. Onur golümüzü atalım diyor. Yetişemiyorum topa. Arkadan gizli bir el çekiyor ve Haaland hat-trick mi yaptı bu arada? Haaland hat-trick mi yaptı gençler? Haaland hat-trick yapmış. Topu niye almıyor? Topu alsana Haaland. Nerede animasyon? Yok muydu PES'te o animasyon? Topu alma animasyonu yok mu? Öpme animasyonu. Puy senin gibi oyna. Nice. Haaland. 4-0 almayı başarıyoruz. Adam hat-trick 8.5 ortalamayla ya. 8.5 ortalamayla oynamış. Helal olsun sana Haaland. Diğer skorlara bakalım bir. Lütfen sevgili Liverpool bir berabere kalmış olur musun please benim için? Bakıyorum. 2-2 beraberlik. Teşekkür ediyorum Liverpool. Sözümü dinlediğin için. Ve birinciyiz yine. Lidere selam. Lidere selam durun. Ne oldu Liverpool? He, berabere kalmışsın bakıyorum da. Averajımız arasında da çok fark yok ha. Coşuyoruz biz de. Bak 42'ymiş. Pekala, umuyorum hoşunuza gitmiştir. Bakın burada bir video var, burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz tekrar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Tokuştur kalpleri kalp kalbe karşı, işte bu. Sevgiyle.